Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evde çocuklarınız arasında huzurlu, mutlu bir zaman geçirebilmesini sağlayabilmesi için yapılan bir işlemdir. Şu boşluk koyduğum yere çocukların isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini alt alta yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak çıkarttırın. Şöyle koyalım. Ama ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz farklı madde kullanan kişilerin bunlardan uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem uyuşturucu benzer malzemelerin kullanımını engellemek için, soğutmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere bu kişiyi kullanan müptela kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey düzelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Eğer sonuç göremeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ben Ercüment Hoca.